Evet, kellenin her yerini yedik, bir beyni kaldı. Şimdi o beyni de çıkaracağız. Tavada onu kavuracağım. Kekikle kırmızı biberle birlikte. Şöyle çıkartalım beyni de. Yani anlayacağınız hayvanın bütün organlarını yiyoruz. Yenmedik bir organı yok. Beyni de çıkarttık. Aslında beyni en lezzetli olan yer. Bunu kekikle birlikte kırmızı biber,
Yağ dökeceğim mi?
yağlan, evet. Bunu birazdan pişireceğiz. Evet.
Kelleyi bir parça ettik.
Beyni de buraya koyduk. İçine birazcık yağ. Buraya bakar mısınız? Burada da diğer organlar, işkembe, kellenin bacakları, paçaları falan hepsi buradalar. Biraz kavuralım. Evet, hafiften pişmeye başladı. Kekiğimizi koyuyoruz. Biraz kırmızı biber. Biraz da karabiber. Beyin kavurmamız hemen hemen hazır. Acısını siz ayarlayabilirsiniz isteğe göre. Az acılı isteyenler az acılı. Evet, bir yandan da kelle paçamız pişiyor. Oo, bu da hazır işte. Birazdan bunu da yiyeceğiz. Tamam, bu da hazır. Afiyet olsun.